Evet arkadaşlar, Türkiye'nin iklimi tekrar testleri üçüncü testimizi beraber çözelim. Evet, birinci sorumuzda hava durumu bültenlerinde Marmara'da yarın kuvvetli, karayel ve şiddetli kar yağışı beklenmektedir uyarısı yapılmış. Bu uyarının aşağıdakilerden hangilerine dayanarak yapılmış olması beklenir? Marmara'da kuzey sektörlü rüzgarların egemen olması. Şimdi baktığımızda özellikle kuzey sektörü rüzgarlar deyince karayel, yıldız, poyraz var. Yani bu kısımda hepsinin etkili olduğu konusunda bir uyarı olmayabilir. Kuzeybatı yönünden ki karayel Türkiye'de kuzeybatı yönünden etkili bir e, yerel rüzgar ve İzlanda'dan gelen alçak basınç, çünkü kar yağışı diyor. Yani kar yağışı kısmında ya da yağış ihtimali kısmında yine İzlanda'nın zaman zaman işte yağmur yanında kar yağışı da getirdiğini söyleyebiliriz. O yüzden burada yukarıda verilen açıklamaya göre doğru cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İklimin sert ve soğuk özelliklere sahip olması ki bu uyarının buna dayanılarak yapılması söz konusu değil. Bu bir sonuç olabilir. Sibirya yüksek basıncının her yıl aynı aylarda etkili olması yine yukarıdan bu uyarının yapılmasındaki etkenlerden birisi değil. Ülkemizin kuzey enlemlerinde bulunması tabii ki değil. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Evet, ikinci sorumuzda bitki coğrafyası konusunda araştırma yapan bir coğrafyacı yolculuk boyunca kayın, gürgen, ıhlamur, ladin, sarıçam gibi orman topluluklarına ya da ağaç topluluklarına rastlamış. Buna göre ilk etapta geniş yapraklarla başlamış. Kayın, gürgen gibi, e, ladin gibi. Ondan sonra tabii e, ladinden itibaren artık değişiyor. Sarıçam özellikle iğne yapraklıya dönüşmüş. Ki Karadeniz'de ilk başta biz e, geniş yapraklıyla başlıyoruz. Sonra karma ormanlar, daha sonra e, iğne yapraklı ormanlar, daha sonra çayır bitki örtüsü geliyor. O yüzden Kuzey Anadolu ormanları yani Karadeniz kısmını burada kastetmiş. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır.
Evet, üçüncü soruda orman örtüsünden sonra uzun boylu otlar. Az önce bahsettiğimiz kısımda tabi bu farklı bölgelerde farklı yükseltilerde karşımıza çıkıyor. Bu bitkiler ilkbahar ile yaz aylarındaki sis ve yağışların etkisiyle çiçeklerle kaplı yeşillikler halini alır. Sonbahar ve kış aylarında kar örtüsüyle kaplı olur. Yukarıda anlatılan bitki topluluğunun yetişme ortamı haritada işaretli olarak verilen merkezlerden hangisidir demiş. Şimdi burada baktığımızda uzun boylu ot, çayır bitki örtüsünden, alpin çayırlardan bahsediyor. Türkiye'de alpin çayırların e, özellikle çayır bitki örtüsünün en çok olduğu alanlar arasında Erzurum, Kars çevresi geliyor. O yüzden doğru cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Ki birde zaten bozkırlar, işte dörtte bozkırlar, beşin olduğu yine beşin olduğu yerde yine bozkırlar da başlıyor. Bunun yanında biraz daha batı kısmında makileri görebiliyoruz. üçte daha çok iğne yapraklı ormanlar dikkate alınabiliyor. O yüzden doğru cevabımızın iki Erzurum Kars çevresi olduğunu söyleyelim. Evet, dördüncü sorumuzda Türkiye'nin iklim özellikleri üzerinde etkili olan faktörlerin hangisine örnek oluşturmaz demiş. Orta Karadeniz'de yıllık ortalama yağış tutarının Batı Karadeniz'den az olmasında yükseltinin etkisi özellikle dikkate alınabilir. Yüksek olan Batı Karadeniz tabi Orta Karadeniz'de kıyaslıyoruz. Daha yüksek olan e, özellikle Orta Karadeniz'e göre e, Batı Karadeniz'i dikkate aldığımızda yağış da daha fazla oluyor. Bu yer şekillerinin özellikle etkisine örnek verilebilir. Akdeniz'de maki üst sınırının Ege'den daha yüksek. Hatta Akdeniz'den Marmara'ya doğru giderek e, baktığımızda alçaldığını, en yüksek Akdeniz'de olduğunu söylüyoruz. Bu enlem ve buna bağlı sıcaklık değişimiyle açıklanan bir özelliktir. Toros Dağları'nın kuzey yamaçları ki kuzey ve güney yamaçlar kıyaslanırsa dağlar itibariyle bu daha çok bakı etkisiyle karşımıza çıkacaktır. Bakının sıcaklık üzerindeki etkisi. Hemen hemen aynı enlemde yer alan ki enlemleri aynı bunların. E, Mersin ve e, Mardin'de Ocak ayı sıcaklıkların farklılık göstermesi ki Mersin'de daha yüksek olması. Bu da oradaki nemin denizellik ve karasallık etkisinin bir örneği. O yüzden D'yi de eledik. Geriye sadece E şıkkı kalmış oldu. Yaş- yaşanılan mevsimle alakalı burada herhangi bir kıyaslama yapılmamış. Evet, beşinci sorumuzda beş merkezin yıllık ortalama sıcaklıkları verilmiş. Bu sıcaklıkları dikkate aldığımızda farklılıkların nedenleri hangisinde yanlış olarak verilmiş demiş. İzmir'in yıllık ortalama sıcaklığının Mersin'den az olması enlem ki on sekiz buçuk, on yedi nokta altı, birisi daha güneyde, güneyde olan sıcak olmuş, oraya göre daha kuzeyde olan soğuk olmuş. Demek ki bu enlem ilişkisi de açıklanıyor.
Kars'ın yıllık ortalama sıcaklığının Aksaray'dan az olması ki enlem de etkili ama bu kadar farklı enlem etkili tek başına bir etkiye sahip olmayacaktır. Çünkü baktığımızda önemli bir sıcaklık farkı var. Yükselti de burada önemli bir kriter olacaktır. Aksaray'ın yıllık sıcaklık ortalaması İzmir'den az. Karasallık ve yükselti demiş. Evet, yaklaşık aynı enlemde olan bu merkezlerin özellikle yükselti ve karasallık etkisine bağlı olarak farklılaştığını söyleyebiliriz sıcaklıkların. Sinop'un yıllık ortalama sıcaklığının Kars'tan yüksek olması. Şimdi enleme göre baktığımızda güneyde kalan yerlerin kuzeye göre daha sıcak olması gerekir. Eğer bu durumun tersi gerçekleşiyorsa bu enlemle çelişen bir durumdur. Yani enlemle çelişen durumları biz e, yükselti, karasallık gibi özel konum şartlarıyla açıklıyoruz. İzmir'de yıllık ortalama sıcaklığın Sinop'tan daha yüksek olması. Ki İzmir daha güneyde, Sinop daha kuzeyde. E, İzmir güneyde yer almış ve daha sıcak olmuş. Bu da yine enlem etkisiyle açıklanabilir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, altıncı soruda bu ormanlar Batı ve Orta Toroslar boyunca Kızılçam ormanlarının üzerinde iki bin metreye kadar görülür. Karasal iklim koşullarının görüldüğü iç bölgelerde yaygın bir şekilde görülür ve kuraklık, soğuğa dayanıklı ağaçlardır. Geniş yapraklı ormanlar olduğu için kış aylarında yapraklarını döker, Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçlarında sık ve gür bitki toplulukları şeklinde görülür demiş. Buna göre eşleştirirsek özellikle Kızılçam ormanlarının üzerinde dikkate aldığımız kısımda biz sedirleri görüyoruz. Bunun yanında iç bölgelerde daha çok yaygınlık gösteren ve Türkiye'de en yaygın ağaç türlerinden birisi olan soğuğa dayanıklı, kurağa dayanıklı olan e, özellikle meşe. Bunun yanında kayın dediğimiz Kuzey Anadolu dağlarının, yani Karadeniz'in kuzeye bakan yamaçları geniş yapraklı ağaç toplulukları arasında kayınları görmek mümkün. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olarak dikkate alınır. Evet, yedinci sorumuzda taralı olarak gösterilen yerlerde bitki örtüsüyle ilgili yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Birdeki bitkilerin yaprakları kalın, sert ve kadifemsidir. Ki burada özellikle yaz kuraklığına dayanıklı maki türlerini görmek mümkün. Bir kısmında bunu doğru olarak kabul ederiz. İkideki ormanlarda özellikle en sık görülen ağaçlarda kayın, tabi geniş yapraklı kısımda, daha sonra iğne yapraklı olan çamlar gelebiliyor. Üçte nem ve su gereksinimi fazla olan bitki toplulukları görülmez. Kuraklığa dayanıklı olan bitki toplulukları daha çok görülür. Dörtte ilkbaharda yeşeren, yaz boyunca işte yeşil kalan, uzun boylu dağ çayırları, alpin çayırlar söz konusu. İkide orman üst sınır yükseltisi en az ki kuzeye doğru genelde iç bölgeler hariç, tabii en alçakta en yüksek kıyaslaması da yapmıyoruz burada ki ikide olacaktır ama üç için e, burada verilen bilginin yanlış olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, sekizinci sorumuzda Ocak ayında özellikle bir öğrenci grubunun seyahat ettiği şehirler ve bu seyahat rotası numaralandırılarak verilmiş. Bu öğrenci grubunun seyahat ettiği şehirlerden hangi ikisi arasında sıcaklık farkının daha az olması beklenir demiş. Buna göre baktığımızda Edirne'den Ankara'ya gittiğimizde sıcaklık farkı daha fazla olur. Ankara'dan Antalya ki yine fazla olur. Mardin, Ankara yine fazla olur ama Antalya, Adana arasında o kadar farklılık yok. Çünkü ikisi, ikisi de denizel sonuç olarak. İkisi de deniz kıyısında. O yüzden çok diğerleri kadar tabii farklılığın olmayacağını söylemek mümkündür. Evet, dokuzuncu sorumuzda Batı Anadolu ormanlarının kuzeyinde karaçamlar yaygınken güneyine gidildikçe kızılçam ormanlarına yerini bırakır. Aşağıdakilerin hangisi buna kanıt olarak gösterilebilir demiş. Ki enleme bağlı olarak, çünkü kuzeyinden güneyine doğru gidiyoruz. Özellikle e, oradaki sıcaklık değişimini biz daha çok enlemle ve buna bağlı olarak bir değişimden bahsettiğini söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Batı ve Orta Toroslar'da yetişme ortamı bulan ağaç formasyonları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Kızılçamlar e, Akdeniz'de Toroslar'da en önemli ağaç türlerinden birisi. Fıstık çamları aynı şekilde. E, özellikle karaçam gibi iğne yapraklı ormanları yine e, görebiliyoruz. E, bunun yanında e, gürgen, kayın demiş. Bunlar daha çok geniş yapraklı türler kısmında değerlendirildiği için burada çok fazla e, göremiyoruz. E, katran, meşe, meşe ve hemen hemen her yerde var arkadaşlar. Yani burada da yine görülüyor. Ama gürgen ve kayın burada çok fazla olmayacaktır. Geniş yapraklı olduğu için. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır.